Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerin de çok sevdiği bir araba alım serüveniyle sizlerle birlikte olacağız. Arabamız Jetta. Normalde Jetta dediğimizde böyle aklınıza tam aile paket, güzel bir araba, piyasası olan bir araba. Yani her kullanıma uygundur. Biraz sportif, biraz da klastır. Passat'ın küçüğüdür, Golf'ün büyüğüdür. Ortada tatlı bir arabadır. Ama bu araba hem rengiyle özel hem de arkadaş biraz arabayla oynamış. Yani biraz böyle modifiye yapmış, işte stoplarını karartmış, jantını falan değiştirmiş. Araba normal stok Jetta'lara göre daha güzel duruyor. Bizim de hoşumuza gitti açıkçası. Yani piyasada yeri olan araba. Normalde şu anda piyasa biraz durgun biliyorsunuz. Çok fazla hareket yok. Ama piyasa arabalarında binicisi olduğu için hareket oluyor. O yüzden biz de Jetta'yı tercih ettik. Jetta her zaman para eder, altındır Türkiye piyasasında. Bakalım araba inşallah ilandaki gibidir. Parıl parıl parlıyordur. Çünkü harika fotoğrafları vardı. Bir de mavi renk olduğu için ayrı bir tutulduk. Hadi gelin lafı daha fazla uzatmadan araç başına geçelim. Şimdi Akgün'ün yanına Bahçeşehir'e geldik. Jetta'sı ve kendisi burada. Merhaba.
Merhabalar.
Akgün, nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Videoya izin verdiğin için, arabanı da yıkatıp getirdiğin için çok teşekkür ederim.
Önemli değil, teşekkür ederim.
Bazen bizde de oluyor hani yoğunluktan falan yıkatamadan araba gösteriyoruz. Hani yıkanmış araba ile yıkanmamış arasında çok fark var. Hem çizikleri, boyaları görme açısından hem de görünüş olarak çok fark ediyor.
Evet, çok fark oluyor. Doğrudur.
Zaten araba yıkanıp güzel bir lastik parlatıcısını patlattığında jantlarda kendini ortaya atmış.
Evet.
Biraz da orijinaline göre büyük bir jant takmışsın. on sekiz mi jantlarımız?
on sekiz, evet, on sekiz.
Bu jantların herhangi bir modeli var mı?
Ya şimdi şöyle, bütün araçlar neredeyse takılıyor. Audi A üç jantı da deniliyor. Bazen Scirocco'da falan takıldığı da oluyor.
Hı hı.
Ama yani bunu herhangi bir jantçıda bulabiliyorlar. Ama şu anda bir serisi yok galiba.
Yo, bayağı yakışmış yani.
Evet.
Araban basık değil galiba, değil mi?
Önceden basıktı, soğuk presli. Sonradan biraz daha kaldırmak zorunda kaldım. Body kit kırdım. Yerleri kıstırdım.
Anladım. Daha önceden coil falan mı vardı acaba?
Yo, direkt soğuk pres vardı.
Direkt soğuk pres.
Evet.
Anladım. Tamam. Senin arabaya yaptığın bazı şeyler var galiba. Stok almışsın.
Stok aldım. Kendim çevirmek zorunda kaldım. Çünkü stok bu arabalara binilmiyor zaten. Biraz da sportif katmak istedim. Jant, evet, biraz da öyle.
Stok olduğunda aile arabası oluyor.
Biraz hakim savcı arabası oluyor.
Aynen.
Jant aldım. Yan ekler aldım. Sonrasında kaliperleri boyattım. Aynı şekilde ayna kapakları, krom çıtalar, ön far, arka far dahil olmak üzere spoiler. Sonra arkada da bir e, kare plaka uygulaması yaptırmak istedim. Çünkü bu tarzlarda düz olmuyor.
Hı hı. Ya şimdi araba iki bin on yedi model, altı senelik bir araba.
Yazıyı...
Senden önce delinme falan olmuş mu kaportada?
Evet.
Yani macun çektirdi mi?
Yok.
Bazen öyle yapıyorlar.
Macun çektirmedim. O tamamen yapışkan bu köpük bant oluyor ya, onu yapıştırmışlar.
Hı hı.
O yüzden böyle bir izler falan kaldı.
Hı, şurada.
Evet, onlar pastacı açıdan çıkmadı. Ben de onun için uğraştım bayağı da öyle kaldı.
Anladım. Olsun, yine de kurtarabilmişsin yani. Kara plaka yapmak sıfır araba haricinde zor çünkü çok fazla delik atıyor bizim Türk milleti, vidalıyorlar plakayı falan.
Evet. Onu bilerek kırdırdım. Plakanın içinde şey vardı. Vida normal duymuyordu. Direkt vidayı şeyle kırdırdık.
Anladım. Güzel olmuş ya, güzel.
Onun dışında arkaya difüzör taktırdık. Plastik ek. Ee, eskiden yazıyorlar da şu anda polisler artık buna pek fazla bakmıyor.
Kara plakadan ceza yazıyorlar mı? A P P plaka gibi oldu herhalde.
Evet, A P plaka bir olmadığı için, ha, A P P plaka gibi kalın olsaydı yazarlardı.
Hı hı.
Ama okunuyor her şekilde.
Anladım. Stoplarımız da değişmiş.
Stopları değiştirdik. Eski stopları güzel değildi. Bunlar daha güzel durduğunu düşündüm.
Passat'ın değil mi stoplar?
Aynı şekilde. Evet, Passat'ın stopu, animasyonu stopu.
Kayar var mı?
Kayar var. Aynı şekilde dörtleri akarken de var.
Kayıyor.
Önlerde de aynı şekilde var.
Hmm, güzel. Bir karartma uygulamışsın sanki. Çünkü kırmızı değil siyah gibi duruyor.
Evet ya şimdi şöyle, bunlarda normalde kırmızı Passat farı gibi geliyor arka stoplarında. Ya bunların önüne de arkasına da P P F yaptırdım. Çünkü bayağı titiz bindiğim için arabaya. Aynı şekilde yıkama da olsun. Hep cilalı biniyorum. Kirli bırakmıyorum arabayı.
Evet evet, araban zaten parlıyordu. Bir de şeyi soracağım. Şimdi mesela Golf yedinin J farları var. Onları Golf altıya uyarladılar.
Evet. Evet.
Bu mesela orijinal direkt Passat mı? Passat'ı Jetta'ya uyarlama mı?
Passat'ı Jetta yollama farı. Yani e, uyumlu far.
Yani bu kasa birbiriyle uyuyor mu?
Uymuyor.
Uymuyor.
Boyutları zaten küçük. Zaten o sol taraftan da belli oluyor arabanın hem bu tarafıyla sağ tarafında.
Hı hı. Passat'ın şu sol stopu daha uzun sanki.
Evet, daha uzun. Şurada bitiyor onlarınki.
Evet.
Bizimki burada bitiyor. Böyle bir far almak istedim. Çünkü Audi tiplerine de baktım.
Hı hı.
Uymuyordu. Güzel durmuyordu. Hem akşam da güzel duruyor. Güzel bir animasyonu var.
Evet evet. Yok, kayar ledler zaten güzel. Passat'ın bu stopu da güzel. Onun haricinde aracımızda zaten fabrika çıkışı Comfort Line olduğu için arka park sensörlerimiz var.
Evet.
Sen bir difüzör ve egzoz çalışması yapmışsın.
Evet.
İkisi de aktif mi?
Sol taraf aktif. Sağ taraf ceza yediğinden dolayı kapattırdık tekrardan. Bir emisyona girdi.
Hmm, anladım.
O yüzden onun dışında bir aktifiyeti falan yok.
Tamamdır. Onun haricinde bir de spoiler yapmışsın da araba biraz sanki karma olmuş.
Evet, karma oldu biraz.
Değil mi?
Stop.
Önde de dikkatimi çekti. Birazdan farları da göstereceğim. Stoplarımız Passat'ın. R S altı egzozumuz var.
Evet.
Difüzörümüz belki bunundur. Farlarımız da Audi A üçün.
A üç'ün farları, evet, animasyonlu.
Evet, biraz karıştırmışsın ama en azından V A G grubundan gidiyorsun hala.
Bak grubundan gidiyorum, değiştirmiyorum fazla.
<laughs> Bir de Volkswagen yerine B M W'nin bir ellinci yıl logosu gelseydi biraz tuhaf olabilirdi. Ama bu karartmalar mavi siyah uyumunu güzel yakalamış.
Evet, hem en sevdiğim renk hem de arabada daha güzel duruyor kırmızıdan ziyade.
Evet. Arabamızda cam filmlerimiz de var.
Evet, fabrika çıkışı cam filmleri var.
Fabrika çıkışı arkalar o zaman. Önleri sen mi yaptırdın?
Önleri ben yaptırdım.
Tamam.
Birazcık daha değiştireceğim. Zaten yasa geldi galiba artık cam filmlerini ceza kesmiyorlar diye.
Hı hı.
Ondan dolayı değiştireceğim artık hepsini. Tamamen zifiri zindan yapacağım.
Buraya Instagram adresini yazmışsın galiba. Akgün Walker.
Evet, hızlı hızlı ve öfkeliden dolayı.
Paul Walker'la alakalı. Yani Skyline'la Jetta kapışması gelir mi yakın?
<laughs> Biraz öyle oldu, evet.
İnşallah sonun aynı olmaz diyorum.
İnşallah olmaz.
Ya bir dörtle de aynı sona ulaşmayalım yani.
Olabilir.
Onun haricinde yarası ayna kapağı yapmışız arabaya.
Evet.
Aracımızda sunroof yok. Zaten iki bin on yedi konfortlarda yok galiba.
Evet, bazılarında var, bazılarında yok. Ya o ruhsat kaydı göre değişebiliyor. iki bin on altı oluyor, iki bin on yedi çıkış oluyor bazılarında.
Hmm, aynen değişiyor. Çıkışa göre değişiyor. Highline'ların çoğunda var ama.
Ayanlarım çoğunda var, evet.
Evet. Evet, o bahsettiğim A üç farlarımız Audi.
Onları da açayım şöyle.
<laughs> Bunlar da Jetta'ya uyarlanmış versiyon değil mi?
Onlar da kayarledli.
Direkt A üçten söküp buna uymaz.
Evet, Jetta ayarlanmış versiyonu. Yok, uymuyor.
Evet.
Zaten öndeki panjur yüzünden uymuyor.
Evet. Zaten panjurumuz da piyano bilek detaylı. Yeni Volkswagen logosunu da takmışsın. Direkt siyah.
Evet.
Biraz uymamış sanki. Çünkü onlarda kaput böyle uzun oluyor.
<laughs> Ya tam tam yapışmadı.
Evet.
Önüne kapatıyor direkt o V harfiyle de öyle olmak zorunda kaldı.
Olsun ya, arabanın dokunmadığın yeri yok. Her yerine dokunmuşsun. Kendi dokunuşlarını yapmışsın.
Öyle gerekiyor ya. Şimdi bu tarz arabalara stok binilmiyor. Bir de biraz gezdiğimiz için de bizi de yansıttığı için araba yapmamız da gerekiyor bu tarz şeyleri.
Evet. Evet. Zaten belli yani, Instagram adresinden tut plakada ismini yazmaya kadar hepsi mevcut.
Tabii.
Ön park sensörlerimiz de var aracımızda.
Evet.
Sislerimiz de bulunuyor. Güzel. Arabayı nerede pastacıyla attırdıysan orası da güzel. Tabii ki söyleme <laughs> reklam gibi olmasın ama Araba genelde turkuaza dönüyor.
Söyle.
Bu renge bakmak çok zordur. Simli mavi çünkü. Hani böyle fırçayla falan yıkadığınız zaman rengi çok açılıyor. Kötü bir rengi oluyor ama pasta cilasını güzel yaptığınız zaman gerçek güzel bir mavi tonunu yakalıyorsunuz. Şimdi senden ben bakmadan önce bir arabanın ekspertiz raporunu istiyorum yani sözlü olarak.
Şimdi ben arabayı bir abimden aldım.
Hı hı.
Ekspertiz raporunu zaten gördüm. Şöyle sağ arka kapı servise değişen, sağ ön çamurluk, sol ön çamurluk, ön tampon değişen, ön kaput söktak boya, lokal boyası var. Bu P P F vardı önceden kaldırdığımızdan sonra. Ondan sonra bir herhangi bir airbag açma, saç soyucu veya kol demirlerinde herhangi bir sıkıntı, bir sıkıntı yok.
Yani arabanın şasesinde pot. Aracı bir de çalıştırabilir miyiz? Bir de benzinli sesine bakalım.
Tabii.
Bunların çünkü bir altı dizelleri var biliyorsunuz, takır tukur. Sesler gider. Bir de çamurluk cıvatalarını göstermek istiyorum. Oynandığını çok net zaten anlıyorsunuz. Orijinali bu şekilde olmuyor. Hatta arkası oynandığı için su alaraktan çürümüş. Etrafında pas yapmış. Kaput ayağını göstereyim. Birinde zaten hiç boya yok. Bir öncekinde de artık sökmekten boyası kalkmış. Bunlar anlaşılabilir, görülen detaylar. Şöyle far ayaklarımızı da göstereyim. Zaten farlarımız değiştiği için bu alanda da oynamalar mevcut ama bu far değişiminden kaynaklı. Öbür çamurluğumuzda da aynı şekilde oynamalar var ama orijinal parçalar.
Orijinal parça, hiçbir yan sanayi değil.
Evet.
Hepsi tamamen sipariş üzerine gelen parçalar.
Çünkü şuradaki seri numarasından anlıyorsunuz. Parçaların seri numarası vardır arabanın tüm bütünüyle birlikte. O numaralardan anlaşılıyor. Eğer değişen parça olsaydı hiç bu numara olmuyor yan sanayisi. Orijinalse de karışık oluyor. Parçalarımız sadece boyanmış. Boyadan kaynaklı olabilir. Çünkü özel renklilerde hep bu şekilde oluyor.
Evet, zaten şöyle bir şey var. Bu tarz simli renkler çizildiği zaman da boya tutmuyor.
Evet.
Ve boya döküldüğü zaman da o tarz zaten şurada da yeri var. Şu şekilde bir çiziğimiz var. O da <laughs> nazarlık diye sildirmiyorum onu da.
Evet, burada da bir çiziğimiz var. Evet, ama çok derin olmadığı için yani yapacak bir şey yok bunu.
Evet.
Boyayı kaldırmamış ama belli oluyor biraz detaylı bakınca. Onun haricinde ufak tefek çizikler illaki olacak. Yapacak bir şey yok.
İstanbul arabası normal artık.
Tabii. <laughs> Araba şimdi kaç bindeydi?
yüz on dört bin altı yüz olması lazım.
Bu kilometrelerde hep sorduğumuz bir şey var. Ağır bakım yapıldı mı diye.
Yapıldı.
Yapıldı mı?
Evet.
Tamam. O da güzel. Servis bakımı değildir herhalde.
Yetkili servis bakımı.
Yetkili servis bakımı.
Evet.
Bu kilometreye kadar.
Bu kilometre kadar değil. Son yirmi bin kilometrede.
He.
Yani on dört bin dahil olmak üzere.
Ağır bakımı mı serviste yapıldı?
Evet.
Tamam. O güzel. O da
Diskler değişti, fren baltaları değişti. Bir tek artık yağ bakımı falan kaldı. Elektronik bakımlar kaldı.
ya o tabii ki artık bindikçe yapılacak şeyler.
Motor bakımı kaldı. Evet.
O zaman serviste yapıldıysa bunların hepsinin faturası vardır.
Faturası duruyor hepsinin.
Tamam.
Hepsinin aynı şekilde günü gününe faturası duruyor.
Tamamdır. Çok güzel. Ön camda filmimiz yok.
Ön cama yapıştırmadım çünkü polisler artık biliyorsunuz pek fazla affetmiyor bu konuda.
Hmm. <laughs> E, sen biraz filmlerden, egzozdan falan cezayı yemişsin herhalde.
Ceza yedim, o yüzden bir pişmanlık var zaten.
<laughs> Var değil mi?
O yüzden tutuyorum arabayı. Evet.
Ya caydırıcı oluyormuş bakın yani bu cezalar yaramıyor falan gibi ama.
Ceza çok güzel yaradı ya. Bir kızla buluşmak zorunda kaldık.
Hı.
Orada da yukarı çıkınca egzozla patlatınca sivil trafik bizi almak zorunda kaldı.
Evet, tabii.
Buradan da emniyete selamlar.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Yapmayacağız abi. Bunun özel bir anlamı yok herhalde. Normal Türkiye logolu.
Özel bir anlamı yok ya. Bir aksesuar olarak yapıştırdım onu. Ama polisler genelde onu soruyor. Bunun ne ayak falan diye.
Hı.
Ben diyorum abi arkasında tarih var.
Ya aynen.
Bunlar eski bir...
Abi T M M M aracı.
<laughs> <laughs> Yiyemiyorlar.
Ya da Turankaya benim amcam, eniştem bir şeyler diyebilirsin de.
O belki, o belki yer.
<laughs> Olabilir. Ya aracın ekspertizine detaylı bir şekilde bakarız zaten. Ali de şimdi hem içine bakar, sürüşüne bakar.
Evet.
Çünkü oynanmış bir araba.
Evet.
Seninle pazarlığı da yapar. Araban güzel. Yani oynamışsın ama tatlı oynamışsın. Finalinde güzel bir şey çıkmış.
Ya fazla bir oynama yapmadım. Zaten ön eki, ön tamponlar falan vardı. Onları kırdıktan sonra arabayı kaldırmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Çünkü yere dip basıktı. Kafa böyle kupa yerdeydi.
Hmm. Yo, bu ayar da güzel olmuş. Binilebilir.
Yani tatlı, sade duruyor.
Evet.
Ne sportif ne sedan. Tam ortasını yakaladık.
Evet güzel ya, ben beğendim yani, rengi olsun, oynamaların olsun, hoşuma gitti. Seni de daha fazla bekletmeyelim. Ali de bir son kez içine sürüşüne baksın. Sonra pazarlıkta anlaşırsak arabayı alalım.
Tamamdır. Tamamdır.
Tamamdır, sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Akgün merhabalar, ben de Emirhan'ın ortağıyım.
Merhabalar.
Ara sıra Akgün'ün böyle ismini unutuyorum.
Merhabalar.
Ben de böyle bir hastalık var. Hani yeni tanıştığım insanların ismini unutabiliyorum.
<laughs> Doğrudur.
Sonra arabaya bakıyorum, Akgün'ün ismi tekrar aklıma geliyor. Her yerine Akgün yazmış arabanın çünkü.
Evet.
Plakaya yazmış, cama yazmış, bagaja yazmış. Gerçekten Akgün'sün yani.
<laughs> Evet, gerçekten haklısınız.
Hani arabada senin Akgün. Ama gerçek bir Akgün'sün. Arabanın bir yürüyüşüne falan bakacağız. Sen buraya gelmeden önce dedin ki sanki yazılım attırdım.
Evet.
Ama biz böyle bir şey konuşmadık. Niye arabaya yazılım attırıyorsun? Satarken sıkıntı yapıyorlar yazılım.
Şimdi şöyle, e, şimdi şöyle arabaya yazılım attırdığımız yeri sevdiğimiz bir abimiz olduğu için kalitesini veremiyoruz.
Aman söylemeyelim, aman söyle.
<laughs> Yok, yerini söylemeyeceğim.
Söylememizi istiyorsan yapman gerekeni biliyorsun. Ben orayı da biliyorum.
Şimdi,
Büyük ihtimalle aynı yerde attırmışsındır da orası çok iyi yani.
şimdi şöyle yapmak zorundaydım. Zaten hava filtresi takacağım, blow off takacağım. Bunlardan dolayı zaten artık yapılması gerekiyor. Yani dışarıdan baktığı zaman yüz yirmi beşlik, yüz yirmi iki ölçer, yüz yirmi beş, evet.
Bu normalde orijinali yüz yirmi beşlik. Ne yaptın?
Şimdi arabada Stage bir Plus yazılım var. Bugün attırdı.
Stage bir Plus var.
Ayrıyetten de dediğimiz gibi launch control şeklinde bir pedal box denen bir şey var. Onun dışı
Pedal Box'a verdin, yazılıma verdin. İyi de para harcamışsın, evet.
çok güzel paralar harcadım.
Çok güzel para harcamışsın, pedal shift'ler falan ha.
Ondan sonra şöyle şimdi araba normalde limitör vardı.
Tamam.
Kaldırdım.
iki yüz değil mi limitörü?
Aynen iki yüz iki yüz iki, ondan sonra kapatıyor.
Tamam.
Direkt yüz doksan çekiyor.
Şimdi ne yapıyor?
Şu anda iki yüz yirmi deviriyor.
iki yüz yirmi deviriyor. Yani yirmi kilometre daha fazla hız yapabilmek için ne kadar harcadın? Büyük ihtimalle otuz beş kırk civarında harcamışsındır.
otuz beş kırk milyar harcadık neredeyse. Ama şöyle bir şey var şimdi. Bu arabalara binip de yani o gösterişi yapıp da bu şekilde sade kalmamalı.
Ya yok, güzel yapmışsın da ben de çok aynı kafadayım. Mesela bende de bir G yirmi var. Soft yazılım atsam araba üç yüz beygir oluyor, anladın mı? Ama ama yapmıyorum yani.
Onlarda evet öyle şaka gibi bir beygir farkı var.
Hani anladın mı? Çünkü alacak adam diyor ki vay kardeşim benim arabama yazılım yaptın, arabanın kaderi değişti bilmem ne. Yazılımı çok korkunç bir şey zannediyorlar.
Ya
Güzel bir yerde yapılmazsa bu arada çok korkunç bir şey.
şimdi şöyle, e, yazılımı yapan kişinin de önemli olan şeyi hizmeti ve kalitesi.
Hani gar... Tabii tabii canım. Hani güzel bir yerde yapmazsanız gerçekten arabanın kaderini s**tir yani. Bu, bu konuda hiç şaka yok.
Evet.
Ben bir tane araba yazılımı attırmıştım. Ondan sonra arabalara yazılım attırmadım. Arabanın kapıları kilitlenmiyordu yani. Hani yazılımı güzel bir yerde attırmanız lazım. Ben daha çok ticaretle uğraştığım için yazılımı zaten attırmıyoruz. Sen attırmışsın zaten, olan olmuş.
Ya ben şimdi şöyle binmek için aldım arabayı.
Para da harcamışsın. Aynen aynen.
Satmak için alsaydım herhalde yapmazdım.
Sen de herhalde daha yüksek modelli bir şey İnşallah.
Tabii Gönlümüzde tabii bir B M W atıyor. İnşallah o olursa ticaretimiz.
İnşallah zaten B M W gibi yapmışsın arabayı. B M W'de alırsan bagajı açabilir miyim ya Emirhan bakmadan?
Açabilirsin tabii.
Özel bir şey var mı? Nasıl yok ya?
Yok, karışık zaten.
Arabanın parçaları var.
Arabanın arka takım stopları var. Sonra ön ek dediğim gibi o kırılan ön ek o.
Daha da toplamaya devam edeceksin ben parçalardan anladığım kadarıyla.
Tabii.
Eğer biz buna dur demezsek.
Dur demezseniz etmek zorundayız.
Bir işine bakalım, yürüyüşüne bakalım.
Tabii.
Anahtar. Anahtara bak.
Şöyle vereyim.
Aa dur, anahtarı kesin beyler. Anahtarın şu şeyine bakın, kabına bakın. Normal içindeki yine Jetta'nın anahtarı.
Evet, eski jet anahtarı.
Ama anahtarın kabı dehşet. Bu ne? Bu bir yeri açıyor mu?
O bir anahtarı açıyor. Yani bir kilidi açıyor.
Tamam. Çok detaylandırmadım, ben de sormayacağım.
Detaylandırmayayım.
Tamam hadi bak.
Geçelim.
Bismillah. Geç sen yana başlayalım. Şimdi arkadaşlar pedal box dediği şey şu zımbırtı. Tamam mı? Bu launch control gibi bir şey yapmanızı sağlıyor. Gerçekten yani çok gerekli mi derseniz bence çok değil ama yapan varsa da zevkine bir şey diyemem. Gerçekten launch control'de kafa kaldırmanızı sağlar. Deneriz şimdi. Arabada zaten karbon kaplama var. Mavi, bunu sen yaptırmışsın. Bunu nerede yaptırıyorsun ya?
Evet.
Dur.
Yurt dışı bir servisli bir yerden aldım, evet.
Yurt dışına mı? Bu şey mi? Direkt yapışkan değil mi?
O da, o da yapışkan. Evet.
İçinde led falan yok değil mi bunun?
Yok yok.
Onun dışında karbon kaplamamız var arkadaşlar. Çok güzel yakışmış. Bu arada yine otomatik vites bir aracımız arkadaşlar. Otomatik vitesin kenarlarına da D S G'nin. Bunlar da herhalde led değil. Normal.
Onlar da L E D değil. Onlar da ek, yani vitesin kafasıyla birlikte değişiyor onlar da parçalar.
Tamam, gayet güzel olmuş. Onun dışında elektrikli el frenimiz zaten bu modelde yok. Apple CarPlay vardı değil mi?
Apple CarPlay'imiz var, evet.
Aynen, Apple CarPlay var. Zaten multimedyası orijinal multimedya.
Kablolu şekilde var. Evet, orijinal multimedya. Sadece U S B portu değişiyor bunlarda da orijinal zaten.
Bu şey mi? Şarj aleti mi?
Evet, şarj aleti.
E, tutamacı falan yok. Mıknatısı mı?
Mıknatıslı.
Deneyebilir miyim?
Tabii.
Ne kadar güzel bir aletmiş ya bu. Aa.
Anahtar takılı değilse çalışmaz ama.
Anladım. Çok tutması çok güzel. Apple için değil mi bu?
Evet.
Başka bir cihaz olmuyor.
Başka bir cihazı olmuyor.
Onun için de bu var herhalde.
Bir de o var. Yandaki insanlar <laughs> Tabii.
Yani yandakini de düşünmüşsün. Araban güzel, dolu dolu. Arabanı gerçekten beğendim. Hani fiyatta da bir şeyler konuşursak şimdi araban yapılmış güzel. Buna hiçbir şey diyemiyorum. Ama boyası değişeni biraz fazla. Hani boyası değişeni biraz fazla olduğu için bir şeyler, bir şeyler de konuşmamız lazım.
Evet. Nazar, nazar değdi biraz aldığım hafta.
Ya işte nazar mı dersin ne dersen emniyet kemerini takacaktım ama sen zaten takmışsın benim yerime.
<laughs> Evet.
Ben yine de takayım, ne olur ne olmaz.
Ben tekrar ben de takayım.
Valla arkadaşım çok haklı arkadaşlar. Mavi, kırmızı, turuncu bu renkli arabalara çok nazar değiyor.
Evet.
Başlarına da bir şey geliyor kesin. Tecrübeyle sabit. Arabayı göstereyim. yüz on dört bin altı yüz kilometrede. Daha yüz on beş binle devirmemiş. Bir çalıştıralım. Klimayı da kapatayım da bakalım araba ne kadar yapıyor.
Tamam.
Akgün diyor ki arabayı diyor gaza basmadan önce dikkat et, cidden kafa kaldırıyor diyor. Bilmiyor ki biz yılların B M W şoförüyüz. Ne kadar kaldırıyordur ki? Bu mudur? Bak pedal shift'in bir şeyin düştü ha. Bunun parasını vermem Akgün.
<laughs> Tamam, bu zaten değişmişti.
Bir şey attı kendini artık, ben dayanamıyorum dedi. Ya araban gerçekten bir Jetta'ya göre çok seri. B M W gibi gidiyor yani, yapmışsın. Bir de sportu alalım.
Modu açık değil ama.
Zaten burada açamayız. Burada beş yüz tane kasisin olduğu yer.
Evet.
Ben sadece normal beygiri ne kadar alıyorsun ona baktım. Yo araban gerçekten güzel yaslıyor.
Yapıştırıyor yeri.
Yo yaslıyor. Normal bir F otuz kadar gidişi var şu an. Benzinli olmasına rağmen. Egzoz yok değil mi?
Egzoz sistemi duruyor. Varex T üç susturucu şekilde.
Arabada tatlı bir hırıltı var diyelim. Arabada güzel bir hırıltı var.
Tatlı bir hırıltı var.
Arabanın sürüşü de çok keyifli bu arada arkadaşlar. Araba gidiyor yani.
Hani gidişinde de herhangi bir sıkıntı yok. Ama yakıt tüketimine büyük ihtimalle çok olumsuz etkileri olmuştur. Bir bakalım mı hep beraber? Ortalama tüketim on dört litre mi? Eyüh. Lan Golf R yirmi litre yakıyor zaten. on dört litre neymiş?
Şimdi şöyle, ben normalde bu tarz yerlerde gezmiyorum. Hep otobanda olduğum için hep basa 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 makası da atar.
Sen bir de otobanda on dördü yakıyorsan sen şehir içinde bunun anasını ağlatırsın.
on yedi gördüm, on sekiz gördüm.
on yediyi görürsün. Görürsün dayı. on yedi on sekiz Jetta için çok ya Akgün. Bunları geri söktürelim Akgün.
<laughs> Yok, kalsın onlar.
Bu, ya bu, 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 bunu nasıl?
Mutluyum şu anda.
O Jetta dediğin bir altı dizeldir, anladın mı? altı buçuk yedi litre yakar, sen de keyfine bakarsın.
Şimdi, şimdi şöyle, araba tam karma bir araba olduğu için her arabadan bir özellik taşıyor.
Yo yo bak B M W'nin yakıt tüketimini almışsın.
<laughs> Tabii.
Anladın mı? Keşke bunu almasaydın yani. Bunu almasaydın da çok olurmuş. Araban güzel, hiçbir şey demiyorum. Gidişim dişi de on numara. Para da harcamışsın. Ama şu yazılım işi harbiden tat kaçırdı yani. Açık konuşayım. Allah hakkı ben sana şöyle anahtarını teslim edeyim. Şimdi araban çok güzel. Hiçbir şey demiyorum.
Evet.
Ama benim için bir Türkiye paketi araba lazım bana.
Doğrudur.
Yani ekstrası bir tık daha az olsun. Fiyatı bir tık daha uygun olsun. Arkadaşlar Jetta'ların iki bin on yedi dolularının fiyatlarına baktığınız zaman zaten Akgün'ün dediği paralardan başlıyor. dokuz yüz elli bin lira Akgün bize buraya çağırırken bir fiyat söyledi. Ben sana şöyle bir teklif yapmak istiyorum eğer kabul edersen. Şimdi arabanda bayağı ekstra var. Bu pedal shift'leri, anlatabildim mi? Blow off'ları, cartları, curtları, bu malzemelerini alırsan kendin al. Bunlar zaten para eden şeyler, sen de biliyorsun.
Evet.
Arabayı o şekilde bana boş verebilirsen hani ben daha çok mutlu olurum. Buna bana fiyatta biraz yardımcı olursun. Çünkü ben arabayı bu dolulukta şimdi Jetta'yı kim alıyor biliyor musun? Jetta öyle bir ortada bir araba ki genelde arkadaşlar Jetta'nın alıcı kitlesi, ben çok Jetta aldım sattım. Hiç otuz yaşının aşağısında biri gelip Jetta almadı benden, tamam mı?
Evet, doğrudur.
otuz yaşından yukarı bir insan da neye bakıyor biliyor musun? Yani buradan otuz yaşındaki üstündeki abilerime hepsine selam söyleyeyim. Genelleme yapacağım. Jetta'yı niye alıyor? Az yaksın.
Evet.
İşte Alman, sağlam gider, işte konfor güzel falan fişmekan. Bunlar doğru. Ama az yaksın kısmını bu arabada yakalayamıyorum. Hani zaten bu arabanın alıcı kitlesi çok belli.
Evet, doğru.
Sen zaten arabayı doldurmuşsun. İşte genç işi yapmışsın arkadaşlar. Bu araba genç işi. Gitmiş adam jantını koymuş, işte farına stopuna dünya kadar emek harcamış. Bunların paraları bir yana, gerçekten sanayide geçirdiğin saatler gözümün önünden geçti yani.
Saatler, günler, haftalar.
Ya aynı yollardan geçtik. Biz bir Tofaş'ı üç ay topladığımız olmuştu yani, anladın mı?
Ben bu arabayı tamamlamam tamamen üç ay sürdü.
Döşemecide bir ay kaldı falan. Eminim, çok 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 inanıyorum. Ben o sanayide geçirilen zamanın kefilim yani. Çok sanayide zaman geçirdim. Ama dediğim gibi hani benim satabileceğim yerden birazcık çıkmış araba bu yakıt tüketimiyle, işte beygiriyle, cartıyla, curtuyla.
<laughs> Doğrudur.
Ben normalde arkadaşlar gidip stok araba bakmasını biliyordum. Akgün'ün arabası gerçekten güzel yani. Hani adam para harcamış. Stok bir arabadansa bu elli kat daha güzel duruyor. Ben o yüzden başına geldim ama bu yazılım muhabbeti, işte pedal shift'i ve yakıt tüketimin çok fazla olmuş.
Evet.
Hani anladın mı? Arabayı gerçekten doldurmuşsun. Her şeyi koyunca da bu arabada demiş ki yani taşıyamamış çok fazla.
Evet. Biraz <laughs> ağır kaçtı o şeyler.
Ee, sen şimdi her şeyi arabadan almışsın, anladın mı? Güzel durmayı almışsın. B M W gibi gitsin diye de motoruna müdahale etmişsin. Şimdi araba B M W gibi gidince B M W'den fazla yakıyor. Çünkü motor B M W gibi motor değil.
Evet.
Yani on dört on beş litreler, on yedi litreler bu araba için çok fazla. Ya ben sana şöyle söyleyeyim, dediğim gibi ekstralarını al.
Evet.
dokuz yüz elli dedin. Bütün ekstralarını, her şeyini al. Sadece farın stopun kalsın. Bana sekiz yüz elliye ver. Ne diyorsun?
sekiz yüz elliye vereyim.
Aynen. Ama her şeyini al yani.
Bütün her şeyi söküyoruz.
Ped her şeyini sök. Jant da kalsın tabii de.
<laughs> Stok mu kalsın araba?
Yok, sadece işte bu aldığın pedal shift'leri, blow off'ları, motoruna yaptığın bütün müdahaleleri, otuz beş kırk milyar harcadığın her şeyi alabilirsin.
O zaman dokuz yüz hayırlı olsun.
dokuz yüze hayırlı olmasın ya. sekiz yüz elliye hayırlı olsun.
dokuz yüz hayırlı olsun.
Zaten ben buraya gelseydim dokuz yüze alırdım ben bu arabayı. Sen bana bunu sekiz yüz elliye ver, bu malzemelerini al.
sekiz yüz seksen yapalım.
Kanka sekiz yüz elli diyelim, koparalım.
sekiz yüz seksen abi.
sekiz yüz seksenden aşağısı kurtarmıyor mu?
sekiz yüz seksenden aşağı kurtarmaz abi. O kadar ekstra yaptık, bir de onları söküp başka bir araba takamam. Ah, hedefimdeki arabada.
O da doğru, o da doğru, o da doğru.
Ben abi B M W bakıyorum. Yani Jetta'nın da herhalde B M W parçası uymaz.
Parçası B M W olmaz. Tek tek satmakla da sen uğraşmazsın.
Evet, uğraşamam.
Şimdi ben de bu arabayı alsam inan ki çıkartacağım yani. Hani anladın mı? Tek tek satmakla ben de uğraşamam. Onun için arkadaşlar bu kadar şey yaptırmayın. Bu bir kamu spotu. Çok güzel olmasının yanı sıra bakın satarken böyle oluyor işte. Ama okey. Ya araban gerçekten bu para yetmeyecek bir araba değil. Ama bu arabadan hani benim kazanacağım para zaten ortalama hani oralarda olduğu için Plays'ın ne kadar yavaş olduğunu biliyorsun.
Evet. Tahmin edebiliyorum, evet.
Hani otuz lira para kazanacağım zaten. Vallahi uygun araban. Hiçbir şey demiyorum. sekiz yüz seksenin binici için bence biçilmiş kaftan ama satıcı için o kadar hele şu piyasada değil.
Evet. Tabii bu piyasa biraz alt üst olduğu için.
Ya ben sekiz yüz elli diyorum, sen düşün. Hemen bir şey söylemek zorunda değilsin. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi ben böyle telefondan şu paraya olursa gelirim kafasında bir insan değilim. Hayatımın hiçbir zamanında olmadım. Gelirim, arabaya bakarım, ciddiyetimi gösteririm. Senle de yine aynı şekilde bu şekilde ilerledik. Gerçekten araban güzel. Hani boyası değişeni var, eyvallah.
Teşekkür ederim.
Buna eyvallah ama arkadaşlar. Arabanın şasisinde, podyasında, kulesinde bir şey yok. Araba temiz. Ama dediğim gibi bu benim canımı sıkan muhabbetler bu. Hani bir otuz kırk aşağı inersem benim için çok mantıklı, makul bir araba olur. Hani kaçırmam. Ama şu an mesela yani bu parayı da alınır. Açık konuşayım. Yani satıcı için de bu parayı alınır ama arkadaşlar piyasa çok kötü. İnan ki yani alacağım, ne zaman satacağım. Bir de bu benim hani başkasının parasıyla yaptığımız bir iş değil. Kendi paramızla alacağız.
Evet, kendi paranızla yapıyorsunuz.
Yani sekiz yüz seksen çok kurtar, sekiz yüz elli kurtarır.
sekiz yüz seksenden aşağı inemem ama.
Ama bak şöyle bak, arabanı bulursun. Ben sana telefonum var zaten.
Evet.
Arabanı bulursun. Anladın mı? Ben arabana baktım zaten. Ekspertiz falan da istemez.
Evet.
Arabanı bulursun, dersin ki ya ben arabamı buldum. sekiz yüz elli de benim için okey, tamam otuz kırk önemli değil dersen ara, tamam aynı gün içinde gelir alırsın. Ha, arabanı yazdım yani ama fiyat teklifimi vermiş olayım. Hemen ayrı deme bak. Hemen ayrı deme.
Şimdilik bir düşünmem lazım.
Şimdilik düşün, zaten piyasa kötü gidiyor. Bir on on beş güne benim istediğim yerlere gelirsin diye tahmin ediyorum.
Evet.
Bir on on beş günde sen kendine vakit ver.
Tabii <laughs> istediğiniz yerlere inşallah gelmeyiz ya.
İnşallah gelmesin de durum onu gösterir arkadaşlar. Ben yine seninle tanıştığım için, e, videoyu çekmeyi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ben tanıştığıma memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten de güzel bir arabam var. Dediğim gibi teklifimizi verdik arkadaşlar. Bu ticaretin sonunda artık Akgün'den gelen cevabı bekleyeceğiz. Eğer alırsak da Instagram'dan zaten bir hayırlı olsun diye atarız. Siz de hayırlı olsun yazarsanız mutlu oluruz. Sağda solda çıkan Instagram hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Akgün Valkar'ı da takip etmeyi unutmayın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok memnun oldum Akgün. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.